İbraniler, yani İbrahim'in yanındakiler, İbraniler denildi. Daha sonra arkadaşlar, daha sonra ne oldu? Ee, İbrahim'den sonra Yakup'la devam edildi. Bakın İshak'la yok, Yakup'la devam edildi. Aslında e, İshak'tı değil mi? İbrahim'in oğlu. Ama İshak'la edilmedi. Neden İshak'la edilmedi? Demek ki İshak'ın yapısı Tanrı'ya hizmet etmeye uygun değilmiş o kadar. Yani bu işi devam ettirmeye uygun değilmiş. Tanrı onu kutsadı, bereketledi ve aynı zamanda ona kutsama hakkı da verdi. Bir kişi, bir kişiyi kutsama hakkı verdi. O da oğlu olacaktı. Evet ve bu durumda İshak'ın imanı devam ettirmeye uygun olmadığını nereden biliyoruz? Bakın dikkatinizi çekerim, burası çok önemli. Normalde Tanrı İshak'a Yakup'u kutsamasını söylemişti. Fakat yani ikinci doğanı kutsamasını söylemişti. Fakat İshak insan adetlerine ve çevredeki insanların yapmış olduğu davranışlara göre büyük varken küçük kutsanmaz deyip o ne yapmak istiyordu? Esav'ı kutsamak istiyor idi. Bakın burada çok önemli bir durum var. O önemli durum ne biliyor musunuz? O insanın yüreğinin ne taraftan olduğu yanayla alakalı. Onun yüreği insan adetlerine daha uygundu. İshak'ın yüreği. Bu yüzden de ne yaptı? O onu kutlamak yani kutsamak istedi. Hayır ver, hayır dua vermek istedi. Ee, Esav'a. Fakat Tanrı bu işe elini koydu ve bunda Rebeka'yı kullanarak ne yaptı? Bu durumda direktman işte orada bir aldatmaca, işte Yakup zaten aldatan demek anlamına geliyor. Bir aldatmaca oluştu ve o aldatmacada e, İshak Yakup'u kutsamış oldu ama bilmeyerek. Yani o aslında Esav'ı kutsadığını sanıyordu ama Yakup'u kutsamış oldu. Evet, Yakup'u Yakup'u kutsadı. Yani biz buradan anlıyoruz ki onun durumu buna elverişli değil. Peki o zaman Yakup gibi bir adamın durumu elverişli mi? Bakın onun elverişli olup olmadığını da nereden anlıyoruz biliyor musunuz? Şuradan anlıyoruz. Yani Tanrı'yı duyuyor ve Tanrı'dan haberdar olduğunu, Tanrı'dan hissettiğini. Şimdi Ya, Yakup Mısır'a gittiğinde orada her şey işte neyse yaşandı etti ve Yakup orada oğlu Yusuf'un oğullarından birini kutsaması gerekiyor. Fakat Tanrı Yakup'a Efraim'i kutsamasını söylüyor. Tamam mı? Şimdi orada Maneşya ve Efraim var. Maneşya büyük, Efraim küçük. Tabii ki bunlar ikiz değiller. Yani Yakup'la Esav gibi ikiz değiller. Ama ve lakin şöyle bir durum var. Yusuf da aynı amcası gibi şey gibi şey gibi şey pardon dedesi gibi, pardon çok özür diliyorum, nereden çıktı amcası? Dedesi gibi. Yusuf da aynı dedesi gibi, İshak gibi insan adetleriyle daha fazla ilgileniyor. Tanrı şeylerinden, isteğinden ziyade. Bu nedenle o da istiyor ki büyük olan oğul, yani Manaşşe'yi e, babası kutsasın. Bunu istiyor. Yani onu hayır dua versin istiyor. Fakat Yakup Tanrı'yı duyabildiği için ve Tanrı'yla iletişimi daha iyi ve hizmet şartlarına çok elverişli bir insan olduğunu zaten buradan anlıyoruz. Neden Yakup'la devam etti Tanrı? Size kısaca bunu anlatıyorum. Ve burada ne yapıyor? E, direktman e, Yusuf hemen babasının gözlerinin az gördüğünü düşünüyor. Az görüyor diye hemen ne yapıyor? Zaten öyle de he, çocukların yerini değiştiriyor. Baba diyor, sen Manaşşe'yi kutsayacaktın. Efraim'i değil. Neden? E çünkü büyük olan o ya. Babası ne yapıyor? Hiç sesini çıkartmıyor, pat ellerini çapraz yapıyor. Yani de sağ elini yine Efraim'in üzerine koyuyor. Ve onu kutsuyor. Buradan ne anlıyoruz? Buradan şunu anlıyoruz. Yani bu adam insan adetlerine uygun bir adam olsaydı ve insan adetleriyle hareket etmek isteseydi Yakup, yani Tanrı'nın Tanrı'nın sözünü değil, insanlardan gelecek olan tepkiyi dinleyen biri olmuş olsaydı, aynı babası gibi olması gerekiyordu. Ya da oğlu Yusuf gibi. Yani büyük varken küçük hayır dua olmaz, küçük hayır dua vermek. Çünkü hayır dua verdiğiniz söz hakkı sahibi olmuş olacak. O büyük olan onun her sözünü dinlemek zorunda kalacak. Böyle bir durum var ortada. Bu yüzden de ne yapardı mesela Yakup? Ha derdi ya, doğru söylüyor. Şimdi burada Efraim küçük, yani Manaşşe'ye e, yönetmesin. Manaşşe Efraim'i yönetsin derdi ve oğlu Yusuf'un sözüne göre ve